Hadi buyurun, buyurun, buyurun çorba içmek isterseniz. Gelin, bekleriz. Hayırlı işler. Nereli bunlara kişisi?
Sağ olun başkanım. Gazi Paşa'nın başkanım.
Gazi Paşa'sı. Günaydın, hayırlı işler. Günaydın. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Bereketli olsun. Çayı çorbayı değişiriz. Günaydın. Salı pazarımızdan, Burdur'umuzun en büyük pazarından tüm vatandaşlarımızla birlikte tüm Burdur'umuza selam, Burdur'umuzu selamlıyoruz. Biraz önce belediye meclis üyesi arkadaşlarımız, il başkanımız, ilçe başkanımız, kadın kollarımızın da desteğiyle Salı pazarımızda vatandaşımıza geleneksel hale getirdiğimiz bu soğuk kış gününde içleri ısıtacak çorbamızı dağıttık. Dağıtmaya da devam ediyoruz. Amacımız dayanışmayı büyütmek, bir arada olduğumuzu hissettirmek. Elbette sabah erken saatlerde Salı pazarına gelen esnafımızın, üreticimizin sıcak bir çorba içerek içini ısıttığında Burdur'un bu güzelliklerin daha iyi yaşayacağını, daha çok hissedebilmesini sağlamak istiyoruz. Bunu da geleneksel hale getirdik. Bugün de bu geleneği e, tekrarını gerçekleştirdik. Ben teşekkür ediyorum katılan herkese, destek olan herkese, gelip çorbamıza ortak olan, kazanımızdan hep beraber çorba içen tüm Burdur halkımıza ve esnaflarımıza, üreticimize teşekkür ediyoruz.